Selamünaleyküm. Erbain İdrisiye isimli eser içerisinde bulunan bir zikirde şu şekilde bir fazilet geçmekte. Hemen aktaralım. Birisi kaybolur da kendisinden hiçbir haber alınamaz ve bulunamazsa bu şahsı bulmak isteyen kişi iftar ve sahurunda yağlı yiyeceklerden ve hayvani gıdalardan sakınmak şartıyla beş gün Allahu Teala'nın rızası için oruç tutup bu ismi şerifi her gün beş bin defa zikreder. Altıncı gecede doğuya bakan bir duvara doğru uyur. Böyle yaparsa uykusunda bir şahıs ona gelerek kayıp kişinin nerede, ne halde olduğunu ve başından geçenleri bildirir. Bu hadise tarafımızdan tecrübe edilip sahih bulunmuştur. Allahu Teala hakkı söyler ve dilediğini dosdoğru yola hidayet eder. Evet dostlar, e, Erbain İdrisiye isimli eserde geçen bir faziletten bahsettik. Peki hangi ismi kastettik? O eser içerisinde kırk adet esma bulunmakta. Bu kırk adet esmadan bir tanesi de Ya Halika men fis semavati vel ardı ve küllün ileyhi meadu Ya Halik. Bunun tamamı bir esma ediyor. Zikrinin yapılması gereken de bu metnin tamamı. Türkçesine baktığımız zaman ey göklerde ve yerde ne varsa hepsini yaratan, her şeyin dönüşü yine ancak kendisine olan Ya Halik. Evet dostlar, sizler için kısa ve öz bilgiler paylaşmaya devam ediyoruz. Sizden ricamız kanalımıza abone olmanız, yorumlarda bizi yalnız bırakmamanız, beğen tuşuna da tıklarsanız seviniriz. Allah'a emanet olun.